Efendim, cümleten safalar getirdiniz. Ama benim pehlivanım.
Söyle benim civanım, nedir hesabın?
Burnunu ye kasabın. Orta oyununun taklidini al. Hadi usulü ahengile çal da oyunumuz başlasın. Temaşa geran yani seyircilerimiz de zevk-ı yab olsun. Vay efendim maşallah, uğurlar olsun.
Kargalar tepelek olsun. Allah Allah, bu da nereden çıktı şimdi?
İki gözüme aşinalık ettim, fena bir şey mi yaptım?
Allah Allah.
Efendim iltifat buyurunuz.
İtikadım sağlamdır, burunsuz. Sen beni tanıyor musun?
Efendim tanımaya ne hacet? Ben bu mahallenin didebanıyım. Her kim olursa olsun mutlaka aşinalık etmek vazifemdir.
Anladım ya, böyle birdenbire top atlar gibi kulağımın dibinde mi?
Ne münasebet efendim, siz dalgın olduğunuz için birdenbire ürktünüz.
Ağzını topla.
Neden efendim? Fena bir söz sarf etmedim.
Öyle ya, ürktünüz dedim. Ben hayvan mıyım? Sonra benim sarraf olduğumu nereden anladın?
Efendim sarraf demedim, sarf etmedim. Yani fena bir söz söylemedim dedim. Her neyse, şimdi anlaşırız da bunların hepsi bertaraf olur. Efendim böyle iki dirhem bir çekirdek ne tarafa teşrif buyruluyor?
Niye sordun?
Efendim ben bu mahallenin didebanı değil miyim? Bir müşkülünüz varsa çaresini bulmak, halletmek için.
Kahya mısın? Nereye gidersem giderim. Sana ne?
Efendim evvelce de arz etmiştim ya, ben bu mahallenin didebanı değil miyim?
Yani kahyasısın öyle mi?
Evet.
Demek gelene gidene karışırsın.
Hayır canım, karışmak değil. Varsa bir müşkülünüz çaresini bulmak için.
Bari bulabiliyor musun?
Efendim, imkan dahilinde olanları.
Peki dükkan dahilinde olmazsa?
Latif ediyorsunuz, dükkan demedim efendim. İmkan, imkan.
Birader ne lazım? Herkes yoluna gidiyor. Beni lafa tutup durma hadi.
Affedersiniz efendim, isminizi bağışlar mısınız?
Hayır.
Neden efendim?
Hayır değil.
Lütfediniz.
Hayır lütfü değil.
Ne değil, o halde nedir?
Bilmem.
Aman efendim nasıl olur?
Nasıl olsa olur.
Rica ederim efendim, latifeyi bertaraf ediniz de beni meraktan kurtarınız. İsminizi söyleyiniz.
Merak mı?
Elbette. Zira sizin gibi hoş sohbet bir zatı kim merak etmez birader? Adın ne?
Hamdi.
Kaç adım var?
Hoppala canım, bir adamın kaç adı olur?
O belli olmaz birader. Olur ha, adam sizin gibi meraklı olur, birkaç isim birden kullanır. Siz şimdi bir tanesini söyleyin el verir.
Söyledim ya.
Yo, ben sordum, siz hangi demediniz mi?
Yo, Hamdi'yi hangi anladın demek.
Her neyse birader, demek isminiz Hamdi. İnşallah benim bildiğim Hamdi efendisiniz.
İnşallah öyledir. Fakat şurasını unutma ki isim isme benzer.
Dur bakalım şimdi anlaşılır. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Aman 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 aman.
Aman aman aman.
Ta kendisi. Birader Muradiyeli misin?
Evet.
Meşhur Nalbant Süleyman Ağa'nın oğlu.
Evet.
Birader beni tanımadın mı?
Yo.
Ama nasıl olur birader? Bir insanın çocukluktaki hatıraları hiçbir vakit zihninden silinmez. Nasıl olur? Sen şimdi beni hatırlamadın mı?
Hayır dedik ya.
Sizin mahalle aktarı Hacı Cemal Efendi. E tabii hatırladın.
Evet, kapıyı hatırladım.
Allah Allah, kapıyı demedim birader, tabii dedim.
Canım bana tabii mabi diyeceğine doğru söz söylesene. Evet, ne olmuş?
Hacı Cemal Efendi'yi hatırladın?
Evet.
E peki onun bir oğlu yok muydu?
Evet.
Yine hatırlamadın mı?
Vallahi birader şu anda kafam o kadar sersem ki kendimi unuttum desem inanmazsın.
Canım uzağa ne gidiyorsun? Hacı Cemal Efendi'nin bir oğlu vardı.
Canım evet, o benim candan arkadaşım. Ama ondan ne bahsediyorsun onu anlayamadım.
Yüzüme dikkatlice bakarsan neden bahsettiğimi anlarsın.
Hala saçmalıyorsun. Sözünden anlamayan adam yüzünden ne anlar adam? Canın kötü söz mü istiyor?
Be birader, İsmail'i tanıyamadın mı hala?
Tanıdım, tanıdım, tanıdım. Sen o musun?
Ben seni gökte ararken yerde buldum. Gel birader şöyle bir sarılayım sana. Gel canım gel, aman da aman.
Ah, ah, ah,
Ah iki gözüm, maşallah.
Ah sevgili eski arkadaşım İsmail. Vallahi dünyalar benim oldu.
Be birader, seni görür görmez tanıdım. Fakat çok değişmişsin.
Seni biraz kolaçan edeyim dedim.
İsmail, muziplikten hala vazgeçmemişsin.
Ne gibi?
Seni kocana çeviririm demek de ne demek?
Hay külhani hay, seni şöyle bir tartmak, yoklamak arzu ettim demek isterim. Ya, her neyse, şimdi sen onu bunu bırak da anlat bakalım bunca zaman nerelerdeydin, neler yaptın? Hay Allah iyilik versin, nasıl sevindim bir bilsen Hamdiciğim.
Ya İsmail, ben de öyle oldum. Ey gidi eski zamanlar, ey! Bu okuma yazma bilmemek yok mu? Canıma işledi. Eğer okuyaydım böyle sürünür müydüm?
Elbette, dünyada cehaletten fena ne olabilir? Be birader, ben sana daha okuldayken aman kardeşim okuyalım demez miydim?
Evet ya, şimdi mektepten kaçtığıma o kadar pişmanım ki sorma gitsin. Eğer mümkün olsa tekrar çocuk olup derslere çalışırım İsmail.
Öyle ama ne faydası var? Atı alan Üsküdar'ı geçti.
Önüne geçmemişler mi?
Neyin önüne?
Atı alanın.
Allah Allah.
Ulan doğru dürüst konuşurken bunun ne münasebeti var? Biri at çalmış kaçmış. Üsküdar'ı da geçmiş, bana ne? Ben derdimi anlatırken bunun ne münasebeti var?
Canım o bir misaldir. Her şey zamanında gerektir. İş işten geçtikten sonra ahü figan ne kâr eder demek istedim.
Peki bunu böyle söylesen ne olur?
Neyse sen şimdi anlat bakalım.
Ne sen sor, ne ben anlatayım. Dedim ya, çekmediğim meşakkat kalmadı. İsmail, şimdi sen onları bertaraf et de bana bir iş bul, iş, iş.
Sana bir iş. Sana iş. Sana iş. Be birader, yoksa sen benden ayrıldıktan sonra hiçbir işle meşgul olmadın mı?
Aa, oldum İsmail. Ama ancak gündelik işlerle uğraştım.
E canım hiçbir sanat bilmiyor musun? Hiçbir sanata merak edip de bir şeyler öğrenmedin mi?
Aa, öğrendim. Ama senden sonra ömrümü hep serserilikle geçirdim. Kazandığımı yedim. Hasılı çok fena bir halde kaldım.
Canım o halde sana nasıl iş bulalım? E canım hiçbir iş bilmiyor musun? Hiçbir sanata merak edip de tetkik etmedin mi?
Aa, ettim. Ama sadece merak ettim.
Mesela ne gibi sanata merak ettin?
Telgrafa merak ettim. Fakat gidip de görmedim bile.
Nesini merak ettin bakayım?
Canım mesela buradan elini makineye koyuyor. Elini oynatıyor. Bir tıkırtıdan başka bir şey değil. Karşısındaki adam tıkırtıdan ne dediğini anlıyormuş. Nasıl olur da merak edilmez birader.
Pekala, ben sana tarif edeyim o zaman. Malum ya ben mektebi bitirdikten sonra babam beni bir telgrafhaneye çırak verdi. Ben orada uzun seneler kaldıktan sonra telgrafçılığı mükemmel öğrendim.
Aman İsmail, onu bana da öğret.
Eğer öğrenebilirsen bu işte oldu demektir. Sana manipleyi, hurufatı öğreteceğim.
Ne o, telgrafhaneye mi gidip geleceğiz?
E yok canım, evvela talim etmek gerekir. E bir de sana dükkan tedarik ederiz, şurada oturup talim ederiz.
E talim etmek karnımızı doyurur mu?
Yok canım, onun da çaresi var.
Mesela ne gibi?
Bu iş resmi iştir, hususi yapılmaz. Bunu ancak hükümet yapabilir. Şayet bir müşteri gelir de telgraf çektirmek isterse sen parasını kelime hesabı hesap eder müşteriden alırsın. Sonra da telgrafhaneye gider resmen çektirirsin.
Telgrafhane bedava mı çeker?
E canım sen müşteriye fazla söylersin.
İsmail, bu iş aklıma yattı.
İyi bir işe benziyor. Hadi bunu yapalım.
O halde evvela bir dükkan tedarik edelim. Hatta hemen şuracıkta tam sana göre bir dükkan var elimin altında. Hadi gidip görelim ve sana kontrat edelim. Hadi birader gidelim.
Bedava mı?
Canım bedava olur mu? Mahiye elbet 5-10 kuruş vereceksin.
Orada 5-10 kuruşa mahya mı kuracağız?
Canım ne mahyası mahiye dedim, dükkan aylığı.
Pekala canım. Para kazandıktan sonra elbette dükkan kirası verilir. Ama İsmail pahalıca olmasın. Verilmesi zor olur. Rica ederim ehven olsun.
Hadi birader yürü gidelim.
İsmail çok uzak mı?
Yok canım, şuracıkta burnumuzun ucunda demektir. Be birader, eğer doğru dürüst iş görür de bir kere adını çıkardın mı vay efendim vay! Sen asıl kazancı o zaman gör ya.
İsmail daha ne kadar gideceğiz?
Merak buyurmayınız efendim, şu sokağa sapar sapmaz tamamıyla alnımıza çarpar.
Eyvah desene hapı yuttuk.
Neden efendim?
Bir kere dükkan bizim alnımıza çarparsa bizde ne surat kalır ne burun.
Efendim ne olur?
Paramparça.
Efendim dükkan hiç yerinden kalkıp da alnımıza çarpar mı?
Sen öyle söylemedin mi birader?
Yürü birader yürü. İşte efendim dükkan. Oh, besmeleyle kapısını da açtık. Bak sana sözünü ettiğim yalancı maniple de burada. Şimdi sen burada oturup talim ettin mi bu işte olmuş bitmiş demektir.
Her neyse. Şimdi ne olacak?
Şimdi sana hütutu tarif edeceğim.
O dut ne oluyor?
Canım dut değil, hütutu yani hatları. Ondan başka bir de nukuat var.
Vukuat mı? İsmail hemen kaçalım.
Canım vukuat değil nukuat. Onlar da ezberlenecek.
Peki anlat bakalım.
Bak şimdi, bir hat bir nokta elif işaretidir. İki hat bir nokta B, üç hat bir nokta da P işaretidir. Hamdiciğim arada ben de yoklama ederim, olur gider.
Bu güzel de bunları nasıl vereceğiz İsmail?
Onu da tarif edeyim. Bak işte. Şimdi aletin şurasına basıp durdun mu derhal karşındaki makine bir hat resmeder. Ondan sonra bir de vurup da durmazsan derhal karşındaki makine bir nokta yazar. Hülasa bu suretle istediğini yazabilirsin. Hamdiciğim sen şimdi bunları ezberlemekle meşgul ol. Ben de gidip diğer levazımatı tedarikle uğraşayım. Aa, Hamdiciğim bak bir müşteri falan gelirse sakın ha bir münasebetsizlik edip de kaçırayım deme.
Peki ama. Peki ama.
Tamam ben gidiyorum, ben de tesadüf edersem yollar.
Peki ama herifin söyleyeceklerini aklımda nasıl tutarım İsmail?
Canım onların söyleyeceklerini zapt edemeyecek kadar da yazı bilmiyor değilsin ya. Dedim ya bir kağıdın üstüne not alırsın, ondan sonra da gider telgrafhaneden resmen çektirirsin.
Olur İsmail. Sen merak etme. Sen müşteri göndermeye bak.
Tamam ben gidiyorum. Aman kelimelere dikkat et Hamdiciğim, olur mu? Hadi.
Merak etme müşteri gönder.
Telgrafın telleri.